Zombie Apocalypse.
Aa!
Allah seni kahretsin. Aa.
Adamın umurunda değil. Ananı sikeyim. Adamın umurunda değil. Adam portakal yapıyor.
Oğlum badozlama gir, yık tabela mabela yapın amına koyayım. Hatta oraya kafalamaya gir oraya
Bekle beni.
Hadi lan.
Al bunu al. Al bunu. Almıyor.
Lan, dur öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Almıyor. Aa!
Naci ağzına sıkayım Naci.
Kapalı kapalı devam et abi, almıyor.
Almıyor mu?
Almıyor abi, devam edin. Kapalı kapalı.
Kolay gelsin.
Kapalı mı?
Kapalı abi, almıyor. Keşke alsa.
Niye almıyor?
Ne bileyim, almıyor.
Aa bak işe ya. Açılana kadar bekleyelim o zaman.
Bekliyorum abi, oturdum ben de yani. Öncekini de satamadık. Almıyor abi, almıyor. Devam et, kapalı.
Kapalı kapalı.
Ne almıyor amına koyayım?
Almıyor amına koyayım, almıyor.
Sikerim belasını.
Benim için de siksene.
Aldı amına koyayım, hadi görüşürüz.
Nasıl aldı?
Ha ne oldu yarram?
Aldı.
Görüşürüz.
Naci sen de bizi sikiyorsun ha.
Nasıl aldı lan?
Siktir git ya.
Aldı işte.
Abi almıyor benden amına koyayım.
Aldı.
Benden almıyor.
Naci adamlar Nasıl günah işledin amına koyayım?
Benden almıyor abi.
Sen küstürdün mü bunu, ne yaptın? Küstürdün sen bunu herhalde.
Ne lan bu?
Abla almıyor ya.
Nasıl almıyor? Aldı beni.
Abi ben orospu çocuğu muyum abla? Heh?
Ben sana ulaşacaktım, sonra bir şeyler oldu, yalan oldu.
Ha.
Aldın mı?
Aldım. Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Ananı götünden. Götünden.
Anam.
Lan ne yaptın?
Abi ne yapıyorsun amına koyayım?
Alıyorum paraları, alıyorum.
Al al. Bu kadar mı?
Al abi al abi al abi.
Ne hikmetse kazandırıyordur. Göreceğiz bakalım. O NPC'nin selamun aleyküm dediğini
Otur bari.
Size vermek zorunda mıyım bunu?
Evet, bunun haracını ben kesiyorum.
Anladım, anladım. Peki.
Bir atom varsa alırım yani.
Alırsınız. Zamanı geldiğinde.
Veririm zamanı geldiğinde.
Ah, okey. Takıyorum kelepçeyi.
Tak.
Taktım gitti ulan.
Takamazsın ki amına kodum.
Gel lan buraya. Foxtrot devam ediyor.
Git polis vur. Kira öyle durduk yere polis vurmaz ya. Ananı... Ne?
Başkomiserim bir şey soracağım. Biz böyle arabaların torpidolarına falan baksak belki kraker su bir şey bulurduk. O da mı olmaz?
Yani ne diyeyim ki yani şu hale bak.
<laughs> Dur bir durun ben bir deneyeyim ya.
Ben de bir deneyeyim.
<laughs>
Bakayım bir kraker falan bulurum belki torpidodan.
Burada denemeyin, burada denemeyin. Yapmayın onu burada.
Niye?
Burada yapmayın.
Ha, onu iyi dedin. Lan polisim lan ben bir şey yapmadım.
<laughs>
Çıkar bakayım maskeni.
Yok kanka sen direkt git, direkt git.
Bakalım oğlum.
Ha bıraktım şuraya baya.
Hattını değiştirecek misin?
Ha evet.
Kanka bence problem yok yani. Sence?
Var kanka var.
Var ya kanka var.
Hani
Amına koyacağım onun, gelmeyin. Bak harbi sikerim ha.
Kanka yani sen hiç bakmadın mı aynaya, demedin mi ben kimim amına koyayım ya?
Baktım da beni
Şş, başkan. Başkan.
Buyurun.
Oh.
Buffalo var.
Kolay gelsin. FIB mi CIA mi abi?
İyi.
YA ne ya? International ne abi yayın açılma?
Çok yorma kafayı.
Tamam abi.
Komiserim bu kim?
Komiserim yayın.
TH'da kes kıstırsak.
Soyalım mı lan içeridekileri?
Evet.
Soyalım bence.
Olur.
De 2.
Yapalım.
2.
Aa, gidiyorum ben.
Sen insan.
Mermim yok ama.
Hayır, tamam.
Tamam insan, insan sal bizi.
Bizde dolu.
Go, go, go.
Kaldır eli.
Kaldır, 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 kaldır. Kaldır elleri.
Sen de kaldın.
Burada mı?
Kaldır eli.
Burada mı? Sakın sakın geri dönmeyin, vururum hepinizi.
Abi çok kötü ya. Çok iyi, çok iyi.
Easy, easy, easy.
Çok iyi.
Çok iyi. Bizim mal inşallah orada durmuyordur.
Abi vallahi ezildim ama yani yapacak bir şey yok. Ne almamız lazım?
Bizim mal inşallah o taraf.
Aa.
<laughs> Maske, maske, maske.
Çok hızlı halletmemiz lazım.
Okey, taktım, taktım, taktım.
Taktınız mı?
İneyim mi?
Hı. Sen insene, sen insene, sen insene, sen insene. Bırak, bırak, dur, dur, yapma, yapma. Yapma.
Ne oluyor be?
Kaldırın elleri. Kaldır elleri, kaldır, kaldır, vuracağım.
Herhangi bir şekilde bir yere gitmeyiniz. Sakin olun.
Herhangi bir şey yapmayın. Araçtan ikiniz de sakince inin. Çabuk. Telsizi niye kullanıyorsunuz hanımefendi? Silah doğrultuyorum size hani. Farkındasınız belki değil mi? Herhangi bir şeyinizi almayacağım. Okey. Bu kadar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Devam. Ya bir daha onu yaparsan vururum bu arada, senin haberin olsun.
Ananı sikeyim, yavaş git.
Yavaş amına koyayım çünkü.
Ah.
Hakkını
Müzik gitti, müzik gitti. Bir bir eksiliyor dostlar.
Hakkını helal et amına koyayım.
Son kalan kazanır.
Ama yavaş yavaş amına. <laughs> Neyse müzik yani <laughs> sen ver bari.
Polise tekrar konum at polise.
Açıyorum onu, açıyorum. Aha.
Lan.
Lan. Ananı sikeyim, hayır hayır. Hayır.
Lan geri zekalı.
<laughs>
Tamam gel gel.
Şöyle enayiden 2-3 atom toplayalım da 2-3 günümüz geçsin bari.
Vallahi varsa çok iyi olur. Bir tane bile yeter ya. Yani bayıldım bayılacağım. Tansiyonum düşüyor.
Hadi eğil.
Ne eğil orospu çocuğu, ne eğil. Adam akıllı konuş benimle.
Amına koyarım ha senin.
Devlet memuruyum, sikerim ananı. Ah!
Amına koyarım abi daha.
Buradan geliyor.
Setup'ı.